Almanak T V, Kim bu Ukraynalılar bölümü başlıyor. İngilizce Wikipedia bilgilerinden yola çıkarak Ukrayna hakkında biraz bilgiler verelim. Slavlar arasında ikinci en büyük ulus olan ülke Ukrayna'dır. Ukrayna Anayasasına göre Ukraynalılar terimi tüm vatandaşları için geçerlidir. Ukraynalıların çoğunluğu Doğu Ortodoks Hristiyanlarını oluşturur. Etnik Ukraynalılar tarihsel olarak yirminci yüzyılın başlarına kadar Ruthenians olarak biliniyordu. Orta Çağ ülkesi Ruthenia'ya atıfta bulunarak şu anda Kievan Rus olarak bilinen bir Orta Çağ Doğu Slav devleti olan Latince terimdir. Çöküşünden sonra Ruthenia Krallığı ortaya çıktı. Ancak kısa süre sonra komşuları tarafından dağıtıldı. on beşinci yüzyıldan itibaren Ukrayna halkı Zaporizhian Host devletini kurdular. Zaporizhian Kazakları ile bağlantıları özellikle Ukrayna Milli Marşı'nda da vurgulanır. Bizler Kazakların akrabasıyız derler. Ukrayna'nın nüfusu Sovyet dönemi boyunca istikrarlı bir şekilde arttı ve ülke bağımsızlığa geçerken elli milyonun üzerine çıktı. Bununla birlikte düşük doğum oranı, yaşlanan nüfus ve ülkeye düşük göç oranları ile birleştiğinde yirmi birinci yüzyıla kadar uzanan keskin bir nüfus düşüşü yaşandı. Milyonlarca Ukraynalı, özellikle ülkenin batı kesiminde olanlar, yurt dışında iş aradı ve iki bin on yılına kadar kabaca yedi Ukraynalı'dan biri iş amacıyla ülke dışında ikamet etmeye başladı. Kısmen zengin topraklar ve elverişli bir iklim nedeniyle Ukrayna'nın mahsul üretimi oldukça gelişmiştir. Tahıl ve patates üretimi Avrupa'nın en yüksekleri arasındadır ve dünyanın en büyük tahıl üreticileri arasındadır. Ukrayna, enerji ihtiyaçları için büyük ölçüde fosil yakıtlara ve nükleer güce bağımlıdır. Hidroelektrik, ülkenin elektrik üretiminin yüzde onundan daha azını oluşturuyor ve diğer yenilenebilir kaynakların katkısı ihmal edilebilir düzeyde.
Kömür üretimi önemli olmasına rağmen, Ukrayna enerji gereksinimlerini karşılamak için ithal petrol ve doğalgaza güveniyor. Gelelim Ukrayna halkının bazı özelliklerine. Kim bu Ukraynalılar? Ukrayna'nın yüzölçümü bakımından Avrupa'nın en büyük ülkesi olmasının yanı sıra Avrupa'nın coğrafi merkezi de Transkarpatya'daki Rakhiv köyünde bulunur. Ukraynalılar içmeyi sever. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre Ukrayna alkol tüketimi açısından dünyada altıncı sırada yer alıyor. Kişi başına yılda ortalama on dört litre alkol tüketiyorlar. Ukrayna halkının düzenlediği herhangi bir etkinliğe katılırsanız, orada vodka olacağını ve size sunulacağını unutmayın. Ancak bu Ukraynalıların alkolik olduğu anlamına gelmez. Bazı yabancılar Ukraynalıların çok kasvetli göründüğünü ve sürekli birbiriyle tartıştığını söylerler. Aslında çok misafirperverdirler ve her zaman yardıma hazırdırlar. Sorulmasa bile nasihat vermeyi çok severler. Ukraynalılar giyinirken her şeyi göze alırlar. Kusursuz makyajlı kızlar da yüksek topuklu ayakkabılar, ışıltılı etekler ve kürk mantolar giyerken, erkekler de canlı, parlak veya rengarenk erkek modasını takip ederler. Dışarı çıkmak için giyinmedikleri zaman Ukraynalı erkekler bunu yumuşatmaya ve sade kıyafetler giymeye eğilimlidir. Ancak Ukraynalı kadınlar her zaman bir moda dergisinden fırlamış gibi görünürler. Erkeklerin geleneksel olarak şövalye olmaları, kapıları açmaları, sandalyeleri çekmeleri ve bayanlar için ödeme yapmaları beklenir. Kadınlardan yemek yapmaları, temizlik yapmaları ve her zaman güzel görünmeleri ve bu tür davranışlarla karşılaştıklarında gücenmemeleri beklenir.
Ve tabii ki Ukraynaca konuşurlar. İki ana dile sahip olmak, birden fazla ana dile sahip olmaktan daha iyidir. Bu yüzden hem Rusça hem de Ukraynaca anlama ve konuşma konusunda herhangi bir sorunları yoktur. Salo yani domuz yağı ve borsch, çorba Ukrayna'nın ulusal geleneksel yemekleri olarak kabul edilir. Ukrayna halkının çoğunlukla alışkanlıklarından oluşan birçok batıl inancı vardır. Tahtaya vurma gibi. Ukrayna'da iyi bir yolculuk için seyahate çıkmadan önce evlerinin içinde bir süre otururlar. Yanlışlıkla bardak kırmayı uğurlu sayarlar ve tahtaya vurduktan sonra omzunun üzerinden üç kez tükürürler. Çoğu insan aslında bu şeylerin işe yaradığına inanmaz. Ancak her zaman yine de yaparlar. Babuşka veya Ukraynalı büyükanne, Batı kültüründe yaygın bir imajdır. Ukrayna'da tam olarak basma kalıp babuşkalar gibi görünen birçok yaşlı kadın vardır. Başlarında eşarplarla, küçük ve kısa, tekerlekli alışveriş arabalarıyla sizi ezmeye hazırdırlar. Ülke sık sık bağımsızlığını korumak için mücadele etmiş olsa da, halkı kültürel varlıklarını korumayı başarmış ve yarattıkları önemli kültürel mirastan gurur duymaktadır. Geçmişte ülkeye ve halkına egemen olan yabancı güçler ve imparatorluklar, Ukrayna nüfusunu kendi nüfusları içinde asimile etmeye yönelik politikalar uyguladıkları için Ukrayna kültürü hayatta kalabilmek ve özgünlüğünü korumak için sayısız engeli aşmak zorunda kalmıştır. Kültürün unsurlarını ortadan kaldırmak ve temizlemek. Örneğin Ruslaştırma politikası. Kültürün gelişmesinin önünde önemli engeller oluşturdu. Ukrayna dünyanın dört bir yanından yılda yirmi milyondan fazla ziyaretçi çekiyor. Ve umarız savaşsız bir dünyada herkes özgürce istediği ülkeye gidebilir. Almanak T V bilginiz olsun diye bu videoda kim bu Ukraynalılar sorusunu cevaplamaya çalıştı. Yeni almanaklarda buluşmak üzere.
Almanak T V. Bilginiz olsun.